Girme içeri öyle.
Almayacak mısın beni içeri?
Hayır, estağfurullah öyle demek istemedim de en azından şunu giy.
Giymeyeceğim.
Han, bak gittin zaten hamallık ettin onlara. Oranın pisliğini aldın getirdin buraya. Ben senin iyiliğin için söylüyorum kardeşim.
Abla bak zaten kızgınım sana. Zorlama istersen.
Hancım, ablam doğru söylüyor. Sen terlemişsindir, bir yıkan rahatlarsın. Şunları giy de önce. Al, ver abla onu da. Hah, al canım.
Giymeyeceğim ya, giymeyeceğim.
Hayır, en azından bir duşa girersin, rahatlarsın diye diyorum.
İstediğim zaman yıkanırım Gülben.
O kir yıkanmakta çıksaydı zaten. Onların kirini, pisliğini hep getirdi buraya. Leş gibi oldu. Leş gibi oldu. Çabuk git bez kap.
Tamam.
Çabuk. Yardım et bana hadi. Pislik içinde bıraktı, pislik. Her yere bastı. Her yere bastı. Pislik içinde bıraktı o kadının pisliği. Her taraf pislik içinde kaldı.